Doran uçan balonları çok seviyor. Bir gün aklına uçan balonlarla uçma isteği geldi. Anne, beni uçan balona bağlayalım, ben de kuş gibi uçayım dedi.
2 sene önce, 2 yaşında yaklaşık lösemi tespit ettik.
Çok zorlu bir süreçti ve bunu inanın kelimelerle ifade edemem. Yaşamayan da anlamaz. Allah hiç kimseye göstermesin.
Eşim sizi buldu. İlk olarak bir mektup gördüm, Make-A-Wish. Ondan sonra bu ne düşündüm ama eşimle konuşamadım. İnanmadım zaten önceden.
Takip ettiğim bir doktor Instagram sayfasından bu şekilde Make-A-Wish'e başvuran çocukların hayallerini paylaşıyordu. Ve o çocukların ne kadar mutlu olduğunu gördükten sonra ben de Doran'a bir şans vermek istedim.
Çocuğum çok beğendi, çok mutlu oldu, çok heyecanlı.
Hala inanamıyorum. Çünkü olabileceğine de hiç inanmamıştım açıkçası. Biz çok uzun bir süreden sonra ilk defa böyle halka karıştık diyebilirim. Ve çok kısa bir sürede gerçekleşti bu. Bizim böyle bir şey yapma şansımız asla yoktu. Böyle bir yere gelmek, ona farklı bir şey gösterebilmek beni bir anne olarak çok mutlu etti. Herkese, her aileye böyle bir deneyim çocuklara yaşatmalarını tavsiye ederim. Keşke herkes size ulaşabilse. Bizim çocuğum olmaz diye düşünüyorlar. Hiç öyle düşünmesinler. Bizde süreç çok hızlı ilerledi. Telefonla aradım ve bir mail yazdım. Hemen geri döndüler ve Doran'ı dinlediler. Bu harika bir şey.